Aslında bunu Hazal'a sorsanız çok daha mantıklı olur bence ama e, onlar bir programa gittiler.
Bence.
Duymuşsundur belki Cansel. Yayınlanmadı program ama.
Tamam ee, nasıl bir program?
Ondan sonra ya nasıl bir program olduğunu ben de pek anlamadım ya.
T V'de mi?
Böyle savaşıyorlardı falan, böyle değişik bir şeydi.
Okey.
Televizyonda yayınlanmadı, YouTube'da da yayınlanmadı. Hiçbir yerde yayınlanmadı.
Niye yayına nasıl çekti o zaman?
Bilmiyorum, satamadılar herhalde projeyi.
Ha, anladım.
Çektiler ama satamadılar herhalde.
Ee?
Ondan sonra e, orada işte herhalde sevgili olmuşlar ama döndükten sonra zaten ayrıldılar. Yani hani onları onun onu şey sevgililik gibi şey yapmayın bence ya.
Hmm, belki şeydir, P R yapmış olabilir.
Ama e, ama Ayça çok kötü şeyler söyledi.
Ne? Anlatayım. Ay dedikodu.
Sen duymadın mı?
Hayır söyle, ne söyle?
Ayça çok kötü laflar söyledi. Yok artıkçım dedi, yok onu dedi, yok bunu dedi.
Ah artıkçımı duydum artıkçımı. Bana hep geliyor kanka dedikodular. Ay kanka dedim ama tanrım dur o bir diyor.
De aşkım de.
<laughs>
De bir tanem de. Ki o yani Ayça bayağı sinirlendi ama aslında Ayça'nın da sinirlenmesi saçmaydı ama
Ya Ayça çok Ayça'yı ben şey Ayça'yı çok seviyorum yani içten böyle ama <laughs> çok garip bir karakter.
hiç gerek yok ya. O kendi kendine sinirleniyor. Aman dedim kanka ne olacak ya dedim. Ona da dedim ne olacak?
Aynen. <laughs> Olsun boş ver ama yıllar geçmiş.
Gelmiş geçmiş mevzu. Sanki Halil'i mi görüyorsun? Ha, sanki Hazal'ı mı?
Ya Ayça sosyal medyayı çok seviyor. Çok seviyor.
O bayılıyor ya.
Hmm.
De. Halil zaafı yazmış. Saçmalamayın, ne zaafı be.
<laughs>
Zaaf mı kaldı arkadaşlar? Ya ben bir tane video gördüm. O kadar çok güldüm ki.
Ay ben şu konuya, şu konuya şeye soruya çok gülüyorum. Ayça Doritos mu kokuyor?
Ya onu bana sürekli soruyorlar. Bu Doritos kokusu nereden çıktı?
Ben de anlamadım. Ayça niye Doritos koksun?
Ha, bana her yayında onu soruyorlar biliyor musun? Ayça Doritos mu kokuyor?
<laughs> Ben Halil'e hayır dedim.
Ya bilmiyorum arkadaşlar, öyle bir koku yok yani kızda. Doritos Moritos kokusu yok da.
Ayça sana şişme bebek dedi. Yazmış biri. Bana, kime? Melis'e mi bana mı?
Galiba sana dedi kanka.
Bana şişme bebek mi dedi Ayça? Şaka yapıyorsun ya. Bana niye soruyor? Ne, nasıl, ne, sen haberin var bu olaydan. Ne- Neden bana şişme bebek?
Doğrudur Ebru. Ee, şey nedir onun adı? Biz bununla bir YouTube çekimi yapmıştık en son.
Hmm, anlat hemen.
Seni, ha, seni sordular. Ondan sonra e, işte e, senin seninle ilgili biraz konuştu o.
Hangi YouTube çekiminde? Senin YouTube kanalında mı?
Yok yok, ben YouTube'u bıraktım ya. Ben öyle bir iki ay yaptım.
Kimin YouTube? Şeyin mi o bir tane sarışın çocuk var.
Ee, sarışın pörtlek gözlü bir çocuk var ya, tövbe bismillah.
Bana şişme bebek dedi. Oo, onu hemen
Şişme bebek mi dedi tam hatırlamıyorum tam kelimeyi ama bir şeyler dedi.
anladım.
İşte video meseleleri falan bir şeyler dedi.
Hmm. Şişme bebek ben miyim ama bilemiyorum Ayça'cığım ama şimdi görmeden kötü bir yorum yapmak istemiyorum.
Sen izlersin onu ya. O
Şişme bebek diyorlar. Demiş.
Ben ben tam lafı hatırlamıyorum bak. Şu an tam lafı hatırlamadığım için yalan da konuşmak istemiyorum. Tam lafı hatırlamıyorum ama bir şeyler dedi.
Hmm, okey.
Biraz bir şeyler dedi.
Melis, sana bir soru soracağım. Şimdi ben her gün bir saat yayın açmak mı